Sen beni ömründe bir an sevseydin, benden sana dert olmaz, bunu bil. Nasıl güllerin pembe dilleri var, senin gülden bedenin var, bunu bil. Verdiğin en mükemmel aşk ızdırabı, boş yere etme şikayet tutarak. Bir kere insan yerine koy aşkımı. Sevdim anlatamadım. Sana değmez bu sitemler, sana değmez. Kalbime bir hançer sapla, vur gitsin. Beni aldatsın, bunu bile bile kahretsin. Sana kızmıyorum, sana son sözüm, unut gitsin. Sana değmez bu sitemler, sana değmez. Kalbime bir hançer sapla, vur gitsin. Beni aldatsın, bunu bile bile kahretsin. Sana kızmıyorum, sana son sözüm, unut gitsin. Sen beni ömründe bir an sevseydin, benden sana dert olmaz, bunu bil. Nasıl güllerin pembe dilleri var, senin gülden bedenin var, bunu bil. Verdiğin en mükemmel aşk ızdırabı, boş yere etme şikayet tutarak. Bir kere insan yerine koy aşkımı. Sevdim anlatamadım. Sana değmez bu sitemler, sana değmez. Kalbime bir hançer sapla, vur gitsin. Beni aldatsın, bunu bile bile kahretsin. Sana kızmıyorum, sana son sözüm, unut gitsin. Sana değmez bu sitemler, sana değmez. Kalbime bir hançer sapla, vur gitsin. Beni aldatsın, bunu bile bile kahretsin. Sana kızmıyorum, sana son sözüm, unut gitsin. Bu sitemler sana değmez. Kalbime bir hançer sapla, vur gitsin.
Beni aldatsın, bunu bile bile kahretsin. Sana kızmıyorum, sana son sözüm, unut gitsin.